Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü bugün sizi öyle bir kabusun içine çekiyorum ki yıllardır beklediğimiz o efsane geri döndü. yirmi sekiz yıl sonra filmi, hani şu yirmi sekiz gün sonra ile zombi filmlerine başka bir soluk getiren, enfekte kavramını hayatımıza sokan o müthiş Danny Boyle'un başyapıtı devam ediyor. Ve en iyi yanlarının yanı ne biliyor musunuz? Danny Boyle yönetmen koltuğunda yine bulunuyor. Üstüne bir de Aaron Taylor Johnson, Jodie Comer, Ralph Fiennes gibi dev isimler bu filmde yer alıyor. Bu sadece bir korku filmi değil. Bu hayatta kalma mücadelesini, insanlığın dibe vuruşunu ve amansız gerilimi yeni bir boyutta bizlere sunuyor. Bugün bu filmin ruhuna, efsane geçmişine, bizi ne kadar sarsacağına tabii ki bolca içten yorumumuza bakacağız. Hazır olun çünkü bu film sadece perdede değil, uykularımızda da iz bırakacak. Şimdi bu yirmi sekiz yıl sonra filmi neyi anlatıyor? İlk filmi hatırlarsınız, Cillian Murphy canlandırdığı karakter komadan uyanıyordu. Dünya enfektelerle doluydu. Yani bir zombi salgını başlamıştı. Hemen peşine yirmi sekiz hafta kıyametin farklı bir boyutunu gösterdi. Şimdi yirmi sekiz yıl sonra. Aradan geçen yirmi sekiz yılda toplum ne kadar değişti, enfeksiyon hala devam ediyor ve insanlar bir şekilde küçük de olsa hayatta kalmayı başarabilmiş. İşte bu film tam olarak bu noktadan başlayacak. Bence bu film o ilk filmin ruhunu taşıyor. Yönetmenimiz Dan Boyle'ın yine bu filmde yer alıyor olması, o ilk filmdeki aranan o tatlı sert havayı bu filmde de bizlere vermeye devam ediyor. Bu film sadece koşan enfektelerden ibaret olmadı bence. Yarışın arasındaki o insani dramayı, hayatta kalma içgüdüsünü, güveni, ihaneti, çaresizliği anlatmaya devam etti. Yani sadece kim hayatta kaldı değil, hayatta kalanlar bu dünyada nasıl bir insan oldu sorusuna da odaklanmaya devam ediyor. İşte bu film daha çok derin, daha izlenesi tam da bir psikolojik gerilim sunuyor. Başrol oyuncusunun müthiş performansı, o çaresizlik, kararsızlık, zaman zaman umuda tutunuş izleyiciye gerçekten geçiyor. Yan karakterler de gayet başarılı. Aralarındaki ilişkiler filmi daha sürükleyici hale getiriyor. Kısaca karakterlerin derinliği filmin klasik zombi hikayesinden öteye taşıyor. Zombilerin bile tek kelime etmeden o öfkeyi yeterince bizleri geçirmesi tatmin etmeye yetiyor ve artıyor bile. Peki yirmi sekiz yıl sonra filmi niye bu kadar heyecan verici hale getiriyor? Çünkü yönetmen Dan Boyle yirmi sekiz günden sonra tekrar yönetmen koltuğunda yer almaya devam ediyor. O gerilimi, korkuyu bize yaşatmayı başarabilen bir adamdı. Onun dönüşü bu filmin kalitesini, orijinal ruhunu taşıyacağının garantileri arasında yer alıyor. O çıplak, acımasız, gerçekçi atmosferiyle tanınan biriydi zaten. Yönetmen Dan Boyle'ın Alex Garland'la, Akademi ödüllü senarist Alex Garland'la birlikte hazırladığı senaryo sadece aksiyon değil, aynı zamanda derin bir hikaye de sunuyor. Bu iki ismin bir araya gelince ortaya her zaman çarpıcı işler çıkabiliyor. yirmi sekiz yıl sonra filmi sadece koşan enfektelerden ibaret olmadı dediğim gibi.
Bu film bize ne hissettirecek, neden bu kadar önemli diye bakacak olursak amansız gerilim ve adrenalin sunuyor. Kendine özgü kurgusu, hızlı kesimleri ve çarpıcı müzik kullanımıyla Danny Boyle bizi koltuklarımıza çivilemeyi her zaman başarabiliyor. Enfekteler her çıktığında kalp atışlarımız hızlanıyor, nefesimiz kesilecek gibi oluyor ve o çaresizlik hissini öyle güzel yaşatıyor ki bizler şimdi ne olacak diye tekrar tekrar sormaya devam ediyoruz. Ve filmin en güzel yanlarından biri o acımasız insan yüzünü bizlere sermeye devam ediyor. İnsanların çaresiz kaldığında neler yapabileceğini tekrar tekrar gösteriyor. Ve filmin her zaman içinde yer alan o bir umut var mı acabası sürekli devam ediyor. Dünya karanlık mı yoksa en ufak da olsa bir ışık mevcut muyu minicik de olsa umut kıpırtılarını serpmeyi ihmal etmiyor. Bu film sadece korku sevenler için değil, aynı zamanda herkesin de izlemesini, yani koltuklarında oturup gerilerek izleyebileceği güzel bir zombi kovalamacasından ibaret değil. Duyguları, hisleri bizlere yeterince vermeye başından sonuna kadar devam ediyor. yirmi sekiz yıl so- yirmi sekiz yıl sonra klasik zombi filmlerinden fazlasını arayanlar için kesinlikle önerimdir. Güçlü oyuncular, atmosfer, derin temasıyla o renklerin, özellikle yeşilin tonlarının güzel kullanılmasıyla herkesi heyecanlandıran bir film. Post apokaliptik türün hayranlarıysanız bu filmi mutlaka izleyin derim. Peki siz yirmi sekiz yıl sonra filminden neler bekliyorsunuz? Dan Boyle'un geri dönüşü sizleri de heyecanlandırdı mı? Cillian Murphy'yi tekrar Jim olarak görmek ister misiniz? Yorumlarda benimle ve diğer sinema severlerle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beğenmeyi unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.